Ha bir daha başla, bir daha baştan saymaz.
Aslan yeli, kaplan yırtık.
Kim konuşursa hayvanat bahçesine gitmeyecekti. Yarışma büyük heyecana devam ediyordu.
Aha.
Acaba kim kazanacak? Yoksa Ahmet Eren konuşacak mı? Yoksa ben Ahmet Eren'e ne yapıyorsun dedim de cevap verecek mi? Ne yapıyorsun? Hmm. İbrahim sen ne yapıyorsun? Acaba kim kazanacak? İbrahim konuş. Ahmet Eren sen konuş. Annesi konuş. Ahmet Eren hamburgeri ben yiyebilir miyim? <coughs>